Yanımda çok değerli Özçelik İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Özçelik var. Yine bugün NTK organizasyonu düzenlemiş olduğu bir programdayız. Duygu düşüncenizi alalım.
Arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Başarılarını diliyorum. Sayın Vekilimiz de buraya geldi. Rabbim onların yolunu açık etsin. İnşallah kazanırlar, yollarına devam ederler.
Evet, çoktandır görüşemiyoruz. Bu arada neler yapıyorsun, neler ediyorsun, ne var, ne yok, nasıl gidiyor?
Doğrudur. Sevgili İbrahim, bu aralar çok yoğunuz. Aşağıdaki Allah'a çok şükür.
Aman iş olsun da.
Aşağıdaki projeye başladık şu anda. Harfiyat alıyoruz. Yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Evet, NTK Yönetim Kurulu Başkanı'yla Sayın Nihat Tanıkul'la aranız nasıl abi? Yine önümüzdeki hafta yine <laughs> yeni bir projeniz var.
Evet.
Kısaca onu da bir anlatır mısınız?
Sevgili Nihat kardeşimi çok seviyorum. Onun başarılarını diliyorum. İyi bir dostumuz. Onu tebrik ediyorum.
Evet, bu değerli zamanı bize ayırdığın için ben sana sonsuz teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, buradan bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten Hasan Özçelik ismi çok önemli. Özçelik İnşaat bölgemizde kısa sürede çıkmasına rağmen birçok iş adamının, birçok siyasetin dikkatleri üzerine çeken ve halkımızın dikkatlerini üzerine çeken, halkın özlediği mert, yiğit bir iş adamı. Ben onunla beraber olduğum için çok mutluyum. Ayın 18'inde, Ramazan'ın 18'inde Işıldak Kültür Sarayı'nda 2000 kişilik bir yemeği, bakın bir parti bile kolay kolay bir araya getiremez. İşte 2000 kişiyi bir araya getiriyor. Özçelik İnşaat olarak tüm dostlarımızı iftarımıza da davet ediyorum. Hasan Bey'i de kutluyorum bu yürekli insanı.
Teşekkür ediyorum.